Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Hocalarım, üniversitemizin kıymetli personelleri, değerli ailelerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün burada tıp fakültemizin yeni öğrencilerinin hekimlik mesleğine ilk adımları olan Beyaz Önlük Giyme Programı için bir araya geldik. Bu ulvi mesleğe sahip olmak için her türlü zorluğu yenerek fakültemize gelen tüm öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Sevgili öğrencilerimiz, her birinizin insanlığın en zor zamanlarında umut olan, yaşam savaşına ortak olan bir mesleğe adım attığını görmek, tıbbın anlamını bizlere bir kez daha hatırlatıyor. Unutmayın ki tıp sadece bilgi ve beceri işi değildir. Aynı zamanda sorumluluk, merhamet ve dayanışma işidir. Bu yolculuk uzun bir maratondur. Bazen hızlı adımlarla ilerlemeniz, bazen durup derin nefes almanız gereken bir süreçtir. Tarih boyunca ilham veren öğreti ve örnekler, hangi zorlukta olursak olalım yolumuzu aydınlatmaktadır. İslam medeniyetinin altın çağında ameliyatlar, tıbbi bilgiler ve hasta bakımı konusunda öne çıkan hekimler, birikimlerini nesiller boyu aktarmışlardır. Bu mirasın en göze çarpan isimlerinden İbn Sina, Razi gibi hekimler, hekimliğin insan odaklı yanını yüceltmiş, merhameti, bilimsel titizliği ve etik sorumluluğu ön planda tutmuşlardır. Roma döneminde ise Hipokrat'ın ve Galen'in deneysel yaklaşımı tıp ilminin sistematikleşmesini ve hasta bakımında standartların oluşmasını sağlamıştır. Bugün sizler bu zengin tarihin mirasını taşıyıp modern tıbbın gerektirdiği bilimsel, eleştirisel yaklaşımı ve insani duyarlılığını bir araya getirerek ilerleyeceksiniz. Ders çalışırken en temel hedef bilgiyi uzun süreli, uzun vadeli hatırlatmayı düşünmektir. Bu yüzden planlı bir çalışma takvimi oluşturun. Haftalık hedefler belirleyin, konuları parçalara bölün ve düzenli olarak tekrarlayın. Notlarınızı sade, anlaşılır ve kendi kelimelerinizle özetleyin. Akışkan bir zaman çizelgesiyle bilgi yapısını görmek, kavramlar arasındaki bağlantıyı güçlendirir. Bunu unutmayın. Aktif öğrenme yöntemlerini kullanın. Kendinize sorular sorun. Görsel özetler çıkarın, klinik vakalar üzerinden uygulamalar yapın. Öğrenmeyi pekiştirmek için düzenli olarak kısa testler uygulayın. Hatalarınızı belirleyip önceleme yaparak eksik olduğunuz konulara odaklanın. Bireysel çalışmanın yanında arkadaşlarınızla kısa tartışma oturmaları, karşılıklı özetler ve klinik senaryolar üzerine mini sohbetler faydalıdır, unutmayın.
Zaman yönetimini iyi yapın. Yoğun çalışma bloklarıyla kısa molalar kullanın. Uyku, beslenme ve fiziksel aktiviteyi ihmal etmeyin. Çünkü yeterli dinlenme ben, bellek konsolidasyonu ve karar verme yetisini desteklemektedir. Sınavlar ve vize süreçleri öncesi ise önce temel kavramları pekiştirmek, sonra ayrıntıları kapsayan geniş kapsamlı tekrarlar yapmak, sorular üzerinden düşünme becerisini geliştirmek için etkili bir yöntemdir. Her zaman etik ve insan odaklı çalışma yaklaşımını aklınızda bulundurun. Bilgiyi sadece görüntülemek için değil, hasta bakımında uygulanabilir biçimde kullanmayı hedefleyin. Fakülteden mezun olduğunuzda karşılaşacağınız gerçekleri aklınızda tutmanız gerekir. Her hastanın hikayesi, her bir müdahale ve karar anı sizin için ayrı ayrı anlam ifade eder. Günlük pratikte en çok şu temel yetkinlikleri geliştirmenizi tavsiye ederim sizlere. Merhamet ve iletişim ile hastalara güven inşa etmeyi, aydınlatıcı ve net iletişim kurmayı, ekip içinde açık ve nazik bir diyaloğu sürdürmek için gerekli olan becerilere sahip olmayı. Dayanıklılık ve öz bakım ise uzun saatler, hızlı kararlar ve duygusal yükler altında kendinizi ihmal etmeden çalışmanızı gerektirir. Bu da sürdürülebilir bir meslek için vazgeçilmezdir. İçinizdeki merak sizi sürekli öğrenmeye götürsün. Tıp hızla gelişen, sürekli yeni kanıtlar ve teknolojilerle gelişen bir alan olduğu için öğrenmeyi ilke edinin. Soru sorun, eleştirel bakış açısını koruyun, gerektiğinde yardımı ve işbirliğini isteyin. Disiplinli çalışma alışkanlıkları kurun. Not almak, düzenli özetler çıkarmak ve kendi kendinizi değerlendirme yapmak, ilerlemenizi somut olarak görmenizi sağlayacaktır. Unutmayın ki en az not almak kadar önemli olan şey etik ve insan odaklı yaklaşımınızdır. Sizler toplumun en kırılgan anlarında en mutsuz görünen tabloların önünde duracak kişilersiniz. Bu gerçeği içselleştirin. Her hastalık, her durum kendi içinde bir hikmet taşır. Bazen en başta görünmeyen, en önemli olan tedavinin etkisi ise güven ve umut aşılamaktır. Kendinizi sadece bir bedende aramayın. Bir hikayede, bir ailenin inancında ve bir toplulukta taşıdığınız sorumluluklarda arayın. Gazze'deki meslektaşlarımızın gösterdiği kararlılık ve fedakarlık bugün burada hepimizin ilham kaynağıdır. Zorluklar, zorluk, zorlukların gölgesinde bile insan hayatını önceleyen bu kahramanlar canları pahasına hastaları kurtarmak için geceyi gündüze katmaktalar ve hastanelerini terk etmeyip ekip çalışmasını en yüksek düzeyde sürdürerek tıbbi müdahalenin sürekliliğini sağlamaktadırlar. Onlar savaşın ve baskının gölgesinde bile umut ışığını yakmayı başaran, mesleğin en insancıl yönünü hayata geçiren kişiler olarak karşımızdalar.
Bu yüksek fedakarlık tıbbın evrensel amacını en yalın haliyle hatırlatmaktadır. Hastayı yalnız bırakmamak, acıyı hafifletmek ve umudu tutmaktır. Böyle insanlar bize mesleğin yalnızca teknik becerilerden ibaret olmadığını, dayanışma, vicdan ve insan sevgisiyle yürüyen bir yol olduğunu göstermektedir. Sizler de akademik bilgiyle bu insani yönetimi güçlendirecek, gerektiğinde zorluklar karşısında dimdik kalacaksınız. Bir gün bu fakülteden ayrılırken yanınızda götüreceğiniz tavsiyeler şunlar olsun. Merhametli bir hekim ve adil bir karar verici olun. Bilginin peşinden gidin ama her kararınızda hastanızın yaşam kalitesini önceleyin. Zorluklar karşısında yılmayın. Dayanışma içinde çalışın, kendinize ve ekip arkadaşlarınıza iyi davranın. Hepinizin bu yolculukta başarılar elde edeceğine, insanlığa katkıda bulunacak güç ve cesarete sahip olacağınıza yürekten inanıyorum. Tekraren Malatya Turgut Özal Üniversitesi Tıp Fakültemize hoş geldiniz. Hepinize başarılar diliyor. Böyle başarılı gençler yetiştirdikleri için ailelerinizi tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla.